Abi somon fümenin kilosu 400 lira olmuş Türkiye'de. Kesin tutar bu video. Tek kurtuluş Jochef in the Kitchen. Herkese merhaba. Jochef in the Kitchen'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüz çok özel. Neden çok özel? Çünkü bütün ailemizin çok sevdiği bir ürün yapacağız. Füme somon yapacağız. Benim uzun zamandır yapmak istediğim ama bir türlü maalesef cesaret edemediğim bir şeydi bu. Geçenlerde bir küçük denemem oldu. Bir fotoğraf paylaştım Instagram'da ve birkaç tane mesaj aldım. Lütfen tarifini mutlaka kanala çekin. Biz de görmek istiyoruz diye. Ve ben de böyle bir karar aldım. Dedim ki tamam. Ürün de çok güzel çıktı bu arada. Gerçekten şahane bir füme somon çıktı. Dedik ki tamam çekelim. Hemen yayına girsin. Merak edenler de bundan mahrum kalmasınlar diye. Dediğim gibi füme somon yapacağız. Daha önce tütsüyle alakalı bir çalışmamız olmuştu. Texas barbekü yapmıştık. Kocaman bir eti tütsülemiştik. Şurada linkini bırakıyorum. İzleyebilirsiniz. Pastırma yapmıştık kanalda. O da böyle benzer bir yöntem. İşte eti kurutmuştuk. Onu da bırakacağım. Onu da izleyebilirsiniz. O da şahane bir pastırma olmuştu. Dediğim gibi buna benzer çalışmalarımız olmuştu kanalda. Bugün de füme somon yapacağız. Çok güzel bir Atlantik somonu aldım. Onunla yapacağız. Malzemelerim önümde hazır ve başlayabiliriz. Şimdi yapacağımız işlem size gerçekten kulağınıza komik gelecek. Hadi oradan diyeceksiniz. Hadi ya sen de her şeyi aynı şeyi söylüyorsun diyeceksiniz ama gerçekten böyle. Gerçekten yapacağımız işlem çok basit. Elinizde eğer ihtiyacınız olan malzemeler var ise gerçekten çok basit. Ve ihtiyacımız olan malzemeler öyle aman aman hiç bulunmayacak malzemeler de değil. Bunun teminini veriyorum size şimdiden. Bu arada antiparantez, az önce internete girdim baktım. Gerçekten füme somonun fiyatı uçmuş gitmiş Türkiye'de şu anda. Yani kilosu 400 lira falan. Bunu evde yapmak inanılmaz karlı bir şey. Çünkü çiğ somonun kilosu aşağı yukarı 100 lira. 1 kilo somondan 1 kilo füme somon elde ediyorsunuz. Yani 100 liraya 1 kilo füme somon almış oluyorsunuz. Marketlerde 400 lira. İnanılmaz karlı bir şey. O yüzden videoyu izleyeceğiniz zaman bunu da aklınızda bulundurun mutlaka. Şimdi malzemelerimiz önümüzde, dediğim gibi işlemler basit. Yapmamız gereken şey önce bu somonun içindeki suyu dışarı çıkarmak. Aynı pastırmada yaptığımız gibi. Nasıl yapacağız bunu? Tuz ve şekerle. Tuz ve şekere yatıracağız somonumuzu. Güzelce kaplayacağız etrafını. Lezzetlendirmek için birazcık limon kabuğu kullanacağız. Ve bir gün dolapta bunu bekleteceğiz. Hiç böyle uzun bekletmeler yok bunda bir de.
Bir de bunun böyle bir avantajı var. Ne yapacağız? Bir gün bekleteceğiz dolapta. O bütün suyunu atacak. Suyunu attığı zaman, bir protein suyunu attığı zaman içindeki bütün bakterilerden arınıyor. Bu da ne demek? Ürününüzün bozulma ihtimali ortadan kalkıyor bir kere. Bir kere kafamız rahat. Bozulma ihtimali yok. Bu çok büyük bir şey. Yani tütsüleme işlemi yapmasanız dahi bu ürünü uzun bir süre dolabınızda bozulmadan saklayabilirsiniz. Bu çok önemli bir şey. Yani atalarımız sağ olsunlar bu teknikleri icat etmişler. Çünkü o zamanlar bildiğiniz gibi ne buzdolabı var ne bir şey. Ne yapacaklar? Yakaladıkları etleri, hayvanları bozulmadan saklayabilmek için böyle teknikler geliştirmişler. Ve gerçekten onlara minnettarız ki bu reçeteler, bu teknikler bugünümüze kadar geldi ve biz bunlardan faydalanabiliyoruz şu anda. Lafı uzatmayayım. <laughs> Heyecanlıyım, dediğim gibi çok kıymetli bir ürün yapacağız bugün. O yüzden heyecanlıyım. Yapacağımız şey şu işte, dediğim gibi şeker ve tuza yatıracağız. O suyunu atacak. Ondan sonra da tütsüleme işlemini yapacağız. Onu yarın yapacağız. Bugün ben sadece bunu göstereceğim şimdilik. Önümde 1,5 kilodan biraz fazla somonum var. Burada da 700 gram tuz ve 700 gram esmer şekerim var. Tuzun herhangi bir özelliği yok. Sofra tuzu kullanıyorum. Şimdi bu ikisini karıştıracağım. Dediğim gibi lezzetlendirmek için de içine limon kabuğu rendeleyeceğim. 3 tane limonun kabuğundan faydalanıyoruz burada. Ayrıca bunun içine çok güzel dereotu da yakışır. Limonlarımızı rendeledik. Bunları ben saklayacağım. Bunların suyuna ihtiyacım yok. Kullanmayacağım. Limon kabuğu kokusunu ben çok seviyorum. Şöyle bir tepsim var. Bunun derin olmasında şöyle bir fayda var. Suyunu bırakacak dedim ya somon. Alçak olursa tepsiniz buzdolabınızı batırabilir. Çünkü bayağı bir su bırakıyor, inanın. Şimdi balığım benim çok uzun. Buraya sığmayacak. Gördüğünüz gibi. O yüzden ben bunu ortadan ikiye bölüyorum. Güzelce kaplayacağız dediğim gibi tuz ve şekerle. Altına üstüne gelecek şekilde. Bakın böyle güzelce kapladım bunu. Bu 24 saat dolabınızda bekleyecek. Üstünü streçle kapatacağım. Suyunu salacak. Ondan sonra da yarınki işlemlere devam edeceğiz. Tütsüleme işlemi inanılmaz kolay. Yapmanız gereken tek şey bir marangoz bulun ve ondan rica edin. Olursa elma ağacı çok iyi olur. Olmazsa meşe olur. Talaş lazım. Bu kadar basit. Talaş. Yani her marangozda talaş inanılmaz kolay bir şekilde bulunabilecek bir şey. İnternette var, satılıyor. Baktım, buldum. Oradan da sipariş edebilirsiniz. Çok pahalı bir şey de değil. Dediğim gibi işlemler böyle. Bakın somonumuz şimdi hazır. Dolaba gidiyor bu.
24 saat sonra görüşürüz. 24 saatin ardından tekrar birlikteyiz. Somonumuzu dolaptan çıkardık. Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede su bırakmış. İçindeki su miktarını görüyorsunuzdur. Şimdi bunu alacağım buradan. Güzelce soğuk suyla yıkamam lazım. Böyle aşağı yukarı bir 10 dakika boyunca ben suyun altında yıkıyorum bunu. Somonlarımızı güzelce yıkadık. 10 dakikadır soğuk suyun altında yıkıyorum. Şöyle bir telin üstüne aldım. İyice kuruladım havlu kağıtla. Tütsüleme işlemi için bir benim yapacağım işlemi, tekniği anlatacağım size. Bir de size ev ortamında en kolay şekilde nasıl tütsü yapabileceğinizi anlatacağım. Önce sizin yapabileceğiniz yöntemi anlatayım. Gözden çıkardığınız bir tencere. Öncelikle bunu bulundurmanız lazım elinizde. Şimdi bende böyle bir alet var. Bu bir tel, bir fitil, bir yılan, bir spiral, artık ne derseniz. Mantığı da şu. Bu kanalların içine talaşları koyuyorsunuz. Talaşı şuradan ateşliyorsunuz ve o talaşlar yavaş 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 böyle ortaya doğru yanıyor. Bu şart değil. Yapmanız gereken şey şu. Talaşları tencerenizin dibine koyacaksınız ve bir çakmakla veya bir mumla ateşliyorsunuz ucundan. Üstüne şöyle bütün pazarlarda, marketlerde kolayca bulabileceğiniz buharda sebze pişirmek için kullanılan şöyle bir alet var. Bunu da yerleştirdiniz mi üstüne? Balığınızı da üstüne yerleştirin ve kapağını kapatın. Kapağını kapatınca o içindeki bütün duman hapsolacak ve o bütün duman balığınızın içine girecek ve böylece tütsüleme işlemini yapmış olacaksınız. Bu kadar basit. Biliyorum gözünüze zor geliyor, korkutucu geliyor. Daha önce hiç denemediğiniz için korkmayın, cesaretli olun. İnanıyorum ki siz de yapabilirsiniz bunu. Gelelim bugün benim yapacağım yönteme. Daha önce Texas Barbecue Brisket yapmıştık. Onda kullandığım benim bir tane tütsü makinem var, elektronik. Ben onu bugün tencere yerine kullanacağım. Bunu telle oraya oturtacağım. Zaten bu tel onun. Buna da talaşlarımı koyacağım. Ucundan yakacağım. Bunu da içine koyacağım. Hiç elektronikle hiçbir alakası yok tütsü makinemin. Hiç elektriğe bağlamayacağım. Onu hiç çalıştırmayacağım bile. O sadece kapalı hazne görevi görecek. Diyeceksiniz ki sen niye bunu yapmıyorsun? Benim somonlarım biraz büyük. Tencereye sığmayacak. O yüzden affınıza sığınıyorum. 3 saat boyunca güzelce tütsülenecek. 3 saatin sonunda balığımı alıp streç filmle sarıp dolaba atıyorum. Bir 12 saat de dolapta beklemesi lazım ki o tütsü tadı iyice içine işlesin. Dolapta bekletme süreci önemli. Yapmazsanız tadı çok içine işlemez. Ben şimdi bunu atıyorum. Çekimimize yarın devam edeceğiz. Tekrar görüşürüz. Ve işte geldik o özel güne, sevenlerin buluşacağı güne. Bugün 3. gün. Artık ürünümüz hazır ve inanılmaz bir heyecanla bunu kesmek istiyorum. Rejimizden rica edeceğim. Şöyle bir yakın alsın. Yani keşke tadına da bakabilseydiniz. Ben henüz bakmadım ama eminim ki çok lezzetli oldu. Ve şimdi müsaadenizle birkaç dilim keseceğim.
Bakın olay bu. İnanılmaz heyecanlıyım ve müsaadenizle şu an tadına bakacağım. Şimdi diyeceksiniz ki bu füme somon nasıl yenir? Tamam, yaptık. İşte böyle yenir. Böyle de yenir. Şöyle de yenir. Ha bir de böyle de yenir. Unutmadan bir de böyle yenir. Böyle hoşunuza gitmedi mi? İşte bir de böyle yenir. Avokadosuyla, salatalığıyla, yanında kaparisi, krem peyniri, soğanı, krakeriyle, ister ekmek üstü, ister krakerle, nasıl isterseniz öyle yenir. Hatta ve de hatta çırpılmış yumurta veya poşe yumurtayla da efsane olur. Aklınızda bulunsun. Efendim, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve altta yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Bir sonraki sefere tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.